Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizin için acil matematik yayınlarından güzel bir EBOB-EKOK sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar kazanımdan ziyade aslında bir sorunun mantığından bahsedeceğim size. Çünkü klasik olarak verilmiş bir soruyu burada birazcık yeni nesile dönüştürmüş. O yüzden ben bu klasik sorunun mantığını size anlatmaya çalışacağım. O klasik sorunun mantığını anladığımız zaman zaten bu soruyu da rahat bir şekilde çözebileceğiz. Şimdi hemen o zaman o soruyu size şöyle bir yazmak istiyorum. Diyelim ki bana bir A sayısı versin ve bu A sayısının üç ile bölümünden kalan bir olsun. Aynı A sayısının arkadaşlar dört ile bölümünden kalan iki olmuş olsun. Yine aynı A sayısının beş ile bölümünden kalan da üç olmuş olsun arkadaşlar. Artı üç buraya ekleyelim. Şimdi ben bu A sayısını kolaylıkla şıklardan bulabilirim aslında. Çünkü bu A sayısının üç ile bölümünden, bakın burası önemli. üç ile bölümünden kalan birmiş. dört ile bölümünden kalan ikiymiş. beş ile bölümünden kalan üçmüş. Yani şıklardan ben bunu direkt bulabilirim ama genellikle bize bu A sayısının iki basamaklı en büyük sayısı ya da üç basamaklı en küçük sayısı nedir gibi sorduğu zaman bunu yine şıklardan götürebilirim ama işte iki basamaklı kaç tane A sayısı vardır diye sorduğu zaman arkadaşlar o zaman benim iki basamaklı sayıları tek tek düşünüp bunları tek tek üçe bölüp kalanın bir olmasını, dörde bölüp kalanın iki olmasını, beşe bölüp de kalanın üç olmasını yapmam birazcık zor olur arkadaşlar. O zaman şöyle bir yöntem uygulayacağım. Ben bu eşitliğin her tarafına bir sayı ekleyeceğim ya da çıkaracağım. Eşitliğin her tarafına bir sayı ekleyip çıkardığım zaman eğer burada üçün katını, burada dördün katını, burada da beşin katını yakalarsam ben bu A sayısını üçün, dördün ve beşin ortak katı olan yani ekokunu alarak A sayısının en küçük değerini bulabilirim. Şimdi buraya baktığım zaman dikkatimi çeken şu arkadaşlar. üç x artı bir demiş. Yani buradaki biri yok edebiliriz. Yani her taraftan bir çıkarabiliriz. Ama her taraftan bir çıkardığım zaman bakın burası üç x olunca burası dört y artı bir oldu. Yani kalandan kurtulamadım. Burası beş z artı iki oldu. Yani kalandan yine kurtulamadım. Şöyle yapalım arkadaşlar. O zaman eşitliğin her tarafına iki eklemek istiyorum. Buraya artı iki ekledim. Buraya artı iki ekledim. Buraya artı iki ekledim. Tabi a'nın yanına da iki eklemem lazım. O zaman a artı iki eşittir üç x artı üç olmuş oldu. üç parantezini alınca üç x artı bir elde ettim. O da eşittir. Burası dört y artı dört olmuş oldu. Yani dört parantezini alınca y artı bir elde etmiş olduk. Burası da arkadaşlar beş parantezini aldığınız zaman z artı bir elde etmiş oldunuz ki a artı iki sayısı hem üçün hem dördün hem de beşin tam katı olmuş oldu. O zaman ben üçün, dördün ve beşin ekokunu bulursam hemen şöyle ekok alıyorum. üç, dört ve beşin ekok arkadaşlar neye eşittir? Burayı uzatmak istemiyorum. altmışa eşittir. Yani a artı iki sayısı en küçük altmış oluyormuş. Buradan da arkadaşlar A artı ikinin katlarını bulabilirsiniz. Yani A artı iki sayısı altmış olabilir. A artı iki sayısı yüz yirmi olabilir. Yani ekoku ekleyerek devam edebilirsiniz. A artı iki sayısı yüz seksen olabilir. Bu şekilde arkadaşlar sonsuza kadar gider. Buradan A ne gelir? Burası önemli bakın. A artı iki altmışa eşitti. Yani A en küçük elli sekiz gelir diyebiliriz. Yine ikiyi burada karşıya atarsam A üç basamaklı en küçük yüz on sekiz gelir arkadaşlar. Bu şekilde A değerlerini de bulabilirsiniz. Şimdi ben bu mantığı öğrendikten sonra bu soruyu rahat bir şekilde çözebilirim. Hemen soruya geçiyorum. Yukarıdaki çarklar ok yönünde aynı anda çevrildiğinde şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki kutunun içerisine sırayla birer harf gelmektedir. Başlangıçta yukarıdaki görünümde olan çarklar bir kez çevrildiğinde şekil ikideki görünümü oluşturmaktadır. Buna göre şekil birde C C görünümünü oluşturmak için çarklar n kez çevrildiğine göre n'in üç basamaklı en küçük değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar birinci çarkın üzerinde sekiz tane harf, ikinci çarkın üzerinde ise yedi tane harf var. Yani buraya bakın C ile başlamış zaten. Tekrar C'nin buraya gelebilmesi için birinci çarkın sekiz sefer çevrilmesi gerekiyor. Yani C'nin burada olduğu durumları şu şekilde gösterebiliriz. Çarkı kaç sefer çevirdim bilmiyorum. M sefer çevirmiş olalım. Yani C buraya sekiz M sefer gelebilir. Yani sekiz sefer çevirdiğim zaman burası yine C olacak. Bir sekiz sefer daha çevirdiğim zaman burası yine C olacak. Bir sekiz sefer daha çevirdiğimde yine burası C olacak arkadaşlar. Buradaki işte buraya C'nin kaç sefer gelmesini de M olarak belirtmiş olalım. İkinci çarkta ise C buraya arkadaşlar kaç turda bir geliyor? yedi turda bir gelecek ama başlangıçta burası C ile başlamamış. İlk başta C buraya arkadaşlar kaçıncı çevirmede geldi bir onu bulmam lazım. Hemen ok yönüne dikkat edin arkadaşlar. Önce birinci çevirdim L geldi. İkinci çevirdim M geldi. Üçüncüde N, dördüncüde R, beşincide S, altıncıda C geldi. İlk olarak altıncı çevirmemde geldi arkadaşlar. Buraya C geldikten sonra artık her yedi çevirmemde bir buraya C gelecektir. O zaman buraya da C'nin gelme durumlarını şöyle gösterebiliriz. Başlangıçta altı çevirme yaptım. Artı arkadaşlar bundan sonra her yedi çevirmede bir buraya C gelecektir. Yani buna da ne diyelim? yedi K diyelim. Şimdi ikisinin de burada eşit olma durumu lazım bana ki C C yan yana gelsin. Yani buradaki sekiz M ile altı artı yedi K'nın birbirine eşitlemem lazım ki C'ler burada yan yana gelebilsin. O zaman hemen bunu bir eşitleyelim. Nerede eşitleyeyim? Şurada eşitliyorum arkadaşlar. sekiz M eşittir yedi K artı altı olmuş oldu. İşte bu da n kez çevrilme durumudur arkadaşlar. Hemen n'i eşitlemiş olduk. Yani şu sorudaki A burada n olmuş oldu. N eşittir sekiz M, o da eşittir yedi K artı altı olmuş oldu arkadaşlar. Burada EBOB EKOK kullanmadan da bu soruyu çözebilirdik aslında. Şöyle çözebiliriz. Bir kere n'in en küçük üç basamaklı sayısını sormuş. Şıklarda da vermiş zaten bunu.
Arkadaşlar buradaki n sekize tam bölünmesi gerekecek ve buradaki n'imin yediye bölündüğünde kalanın altı olması gerekir. Şıklara baktığım zaman zaten sekize bölünen sadece yüz dört var. Aynı yüz dördü yediye böldüğünüz zaman da altı kalanını verir. Doğru cevabım Denizli olmuş oldu. Biz bunu yine de EBOB EKOK kullanarak da çözelim. Hemen şimdi burada şuradaki mantığı kullanacak olursam ben buradaki n'i eşitliğin sol tarafını hem sekizin katı hem de yedinin katı olacak şekilde ayarlamam gerekecek. Yani ben buraya bir şey ekleyip ya da bir şey çıkarmam lazım. Bir şey çıkarınca pek olmuyor gibi. Yani bir eklesem bakın burası yedi k artı bir olur ama burası sekiz m artı bir olmuş olur. O zaman şöyle düşünelim. yedi k artı şurası yedinin katları olacak şekilde. Yani yediye tamamladım olmadı. Bir de on dörde tamamlamaya çalışalım. Yani on dörde tamamlayacak olursam buraya sekiz ekleyeceğim. E buraya da sekiz ekleyeceğim ki burası zaten sekizin tam katı olmuş olacak. Yani şöyle bir görüntü oluştu. Buraya da sekiz ekleyeceğim tabi. N artı sekiz eşittir sekiz m artı sekizden sekiz parantezine alırsanız sekiz m artı bir elde etmiş olursunuz. Burayı da yine arkadaşlar yedi parantezine aldığınız zaman burası yedi k artı on dört olmuş oldu. yedi artı k artı iki elde etmiş oldum. Yani buradan anladığım şu: n artı sekizin hem sekizin hem de yedinin tam katı olduğunu anlamış oldum. yedi ile sekizin ekokunu bulalım o zaman. Hemen buluyorum şöyle. Ekok sekizde yedi. yedi ile sekiz arasında asal olduğu için yedi ile sekiz direkt çarpıyorum. Ekokum elli altı olmuş oldu. Yani n artı sekiz dediğiniz ifade en küçük elli altı olabiliyormuş arkadaşlar. Ama benden üç basamaklı olanı istemiş. O zaman bir elli altı daha ekleyeceğim buna. Yani elli altının katlarına gitmem lazım. elli altının katına gidersem de yüz on iki elde etmiş oldum. Bakın üç basamaklı en küçük değerini buldum ama neyin en küçük değerini buldum? N artı sekizin en küçük değerini buldum. sekizi karşıya atınca da n'in en küçük değeri buradan ne gelecektir? yüz dört gelecektir diyebiliriz. Arkadaşlar güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.